Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orta, mouse'un orta tekerleği ne işe yarar onu öğreneceğiz. Mesela diyelim buraya geldik. Şu blokla iş yapmak istiyoruz. Elimizde var. O zaman bakın elimde var en son dokuzuncu hanede. Buna tekerlekle, mouse'un o tekerleğiyle tıklayınca bakın onu elime alıyor. Taşı elime almak istiyorum. Taşa tıklıyorum. Mesela çimeni elime almak istiyorum. Çimene tıklıyorum. Yaratıcı moddaysanız direkt gelir. Bakın bastım, direkt geldi. Yaratıcı moddan çıkalım. Şöyle yapalım. Hayatta kalma moduna geçelim. Şimdi çimeni e, şuraya koyalım. Şimdi bir daha bakın yapacağım. Oldu. Niye? Çünkü elimdeki çimeni aldı. Peki bu elimdeki çimeni şuraya koyayım. Şimdi bir daha yapayım. Bakın olmuyor. Niye? Çünkü elimde çimen yok. Ama elimde taş var. Bakın olacak. Hop, taşı aldım. Mesela hop aldım. Mesela yatak. İçeride yatak var. Yatağa tıklarsam o yatağı üstüne gelecek. Hızlı bir şekilde üstüne böyle mouse'un orta tuşuyla gelebilirsiniz. Arkadaşlar Minecraft'ta zamanı nasıl değiştiririz? Mesela şu an gece, bakın ay çıkmış. Mesela ben gündüz yapmak istiyorum zamanı. Ya da öğleden sonra yapayım ya da akşam. Nasıl yapıyoruz? T'ye basıyoruz. Slash önce time yani zaman demek. Boşluk. Sonra set. Boşluk. Bakın day yazarsanız sabah. Midnight gece yarısı. Night gece. Noon öğleden sonra. Mesela day yazalım. Enter'a basalım. Bakalım sabah oldu. Gördünüz mü? Bu şekilde zamanı değiştirebilirsiniz. Minecraft'ta havayı değiştirmek nasıl oluyor? T'ye basıyoruz. Slash weather yazıyoruz. Hava demek. Eğer havayı yağmur yapacaksak rain. Clear yaparsak böyle açık. Mesela yağmurlu olsun. Rain yazdım. Enter'a bastım. Bakın yağmur başladı. Yine aynı şekilde slash weather boşluk clear yazdığım zaman hava açıldı. Bakın hava durumu açık. Arkadaşlar Minecraft'ta istediğimiz varlığı nasıl kolayca yanımıza çağırabiliyoruz? Yani çekebiliyoruz. Hemen göstereyim. Slash summon yazıyorsunuz. Boşluk. İstediğiniz varlığın adı. Mesela bir kedi çağırsak. Kedi cat. Bat yarasa mesela. Bakın yazıyor Türkçe. Yarasa çağıralım. Bastım. Enter'a bastım. Bakın bir yarasa geldi. Hemen uçmaya başladı. Burada uçuyor. Gördünüz mü? Bu şekilde çağırabiliyorsunuz. Arkadaşlar Minecraft'ta bir yaratığı, bir varlığı nasıl öldürebilirsiniz? Mesela bir arkadaşınızı öldüreceksiniz ya da istemediğiniz birini öldüreceksiniz. Sunucuda oynuyorsunuz. Te- sevmediğiniz biri girdi, öldürmek istiyorsunuz. Sunucunun sahibi sizsiniz. Ya da kendinizi öldüreceksiniz. Oyunda ölemiyorsunuz. Ölmeniz gerekiyor. Doğma yerine geri dönmeniz gerekiyor. Nasıl ölürsünüz? Çok kolay. T'ye bastım. Slash Kill yazıyoruz. K I L L boşluk kendi adınız. Kimi öldürecekseniz onun adını. Benim adım F T F M. Şimdi ben Enter'a basınca öleceğim. Bastım, öldüm. Minecraft'ta bir arkadaşınıza operatör yetkisi vereceksiniz. Nasıl? Çok kolay. T'ye basıyoruz. Slash op arkadaşınızın adı. O kadar. Ya da bir oyuncuyu banlayacaksınız. Slash ban, banlayacağınız kişinin adı. Ya da bir oyuncuyu atacaksınız. Yani bir dakika şutlayacaksınız. Geri gelebilir. O zaman slash kick arkadaşınızın adı. Kendimi atamayacağım için olmadı ama bir arkadaşım olsaydı kick komutuyla atardım.